Merhaba arkadaşlar, bu akşam yemeğimizde ayranlı sarma var. Malatyalar bilir. Ufak bir kısırlık bulgurda yaptım. Da, telefonum güzel çekmediği için sarmayı size çekemedim. Pişirdiğini çekeyim. Bu da soğan, salçalı soğan yapıyorum. Üstünüze, üstüne döküyoruz. Çok güzel bir yemek. Bu yemeği herkes bilmez. Sadece Malatyalar bilir. Bol soğanlı, salçalı bir yemek. Bu yemeği arkadaşlar şeyde yapılıyor. Kiraz yaprağından, dut yaprağından, fındık yaprağında yapılıyor, üzüm yaprağından. Çok güzel oluyor. Karışık sardığın zaman ayva yaprağı çok güzel oluyor. Ayranı yayla çorbası gibi ayranı yaptım, kaynattım. Sarmayı da ayrı yapıp sarıyorsun. Sıcak su üstüne koyuyorsun. Onu kaynatıp suyu döküyorsunuz. Sonra ayranı içine aktarıyorsunuz. Biraz da böyle beraber kaynıyor. Serviste tabaklara koyduktan sonra da üstüne bol salçalı soğan koyuyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir yemek. Herkese tavsiye ederim. Ama herkes bilmiyor. Sadece bu yemeği Malatyalar bilir. Malatya yemeği. Kiraz yeme yaprağından yapılan bir yemek. Biz burada kirazı bulamadık. Kiraz yaprağını üzüm yaprağından yaptık. Bu da soğan kavuruyorsun. Üstüne sos olarak döküyorsun. Çok görünür size göre ama çok değil. Hatta az bilene. Bu soğanlı salçalı güzel oluyor bu yemek. Telefonum fazla uzun çekmediği için size kısa bir yüz geçeyim. Biraz soğanım pembeleşsin. Salçayı koyayım. Ondan sonra yemek hazır. Burada daha pembe görünüyor.
Çekiyor.
Evet, soğanımız pembeleşti. Şimdi salçayı koyacağım. Ondan sonra yemeğimiz hazır. Yapanlara afiyet olsun. Hepinize tavsiye ederim. Bir deneyin, görürsünüz tadına doymazsınız. Çok değişik bir yemek. Değil mi ya? Herkes bu yemeği pek bilmiyor. Sarmamız da kaynıyor.
Çok basit bir yemek. Çok yani uğraştırıcı biraz ama lezzetli bir yemek. Kısır gibi, bulgur kısırlık gibi yumuşatıyorsun ılık suyla. Onu bekletiyorsun. O şiştikten sonra az bir şey un koyuyorsun, tuz, yoğuruyorsun. Kıvamı tuttuğumuz zaman ondan sonra yapraklara sarıyorsun sarma gibi. Zeytinyağlı gibi. Ondan sonra soğan. Salçası yeter. Gene salçasını da kavurdunuz mu salça kokusu geçsin. Altını kısayım. Arkadaşlar bu kiraz yaprağı, dut yaprağı, üzüm yaprağı da güzel oluyor ama karışık olduğu zaman tadı daha güzel oluyor, daha lezzetli oluyor. Kalan yemeği sal, soğanlı salçayı da tabaklara serviste sos olarak üstüne dökeceğim. Fazla karıştırmayın ki dağılmaya, sarmalar açılmasın. Bunu da sos olarak üstüne dökeceğiz arkadaşlar tabaklarda. Bir de size göstermek için de bir servis alayım. Tam pişmemiş denemek için. Evet. Hepinize afiyet olsun.